Herkese yepyeni bir Brawl Stars videosundan daha selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu burada gördüğünüz 5 görevi de bitirmeye çalışacağım. Ben burada görevleri bitiriyorum çünkü daha önceki videolarımda da dediğim gibi bu 55'e kadar biriktirmeye çalışıyorum tutularıma. Sonra nefis bir tutu açılım videosu gelecek. O yüzden bugün buradaki bu bütün görevleri yapmaya çalışacağız. İlk önce şu günlük görevlerle başlamak istiyorum. Yani savaş topu. Savaş topunun ne görevimiz varmış hemen bakalım. 9 düşman yok etmemiz lazım. Ben bunu en kolay Rosa ile yaparım diye düşünüyorum 9 düşman yok etmeyi. 5 maçta kazanmam lazım Rosa'yla. Bakalım neler yapabileceğiz. Evet, hemen maçımıza diyelim.
Rosa is my name, botany's my game.
Benim adam öldürmem lazım. Arkadaşlar internet, internet, internet ne yazıyorum da? Lan internet ya. İnternet biraz yavaş başladı.
Hello, hello, hello.
Bakalım. Öldürebilecek miyiz 9 düşman bir seferde? Büyük ihtimal bir seferde öldüremeyiz ama. Aha, bizim gibi birinci golü attı bile.
Hello, hello, hello.
Aa, ben burada mı gördüm? Hayır. Onlar da bir gol attı.
Rosa is my name, botany's my game. Flower power!
Hadi bir düşman, bir düşman, bir düşman. Aa, benim interneti gitti herhalde. <laughs> Veya başta hiç orada oynamadı. Bir düşman yok edebilmişiz sadece Rosa'yla savaş topunda.
Rosa is my name, botany's my game.
Çok aşırı berbat. <laughs> Ne denirdi başta? Bir kere daha deneyelim Rosa'yla. Olmazsa başta görevimizin olduğu veya olmadığı bir karakteri de içeriz. Ama aslında Rosa olma yani böyle biraz alan vurduğu için olmalı aslında Rosa.
Hello, hello, hello.
Hadi be, bak alıyordum neredeyse koltuğu. Colt dayan.
Time to take care of the weeds. Where will I put my
Hop aldım. Topu şöyle ileriye doğru açtım. İlerliyorum. Nerede Jessie'nin tareti? Ha, Shield geldi. Bir de Jessie geldi. Kötü.
Don't bother. Leave me alone.
Aha atarım. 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 Vallahi atarım. Hadi be. Twitch atacak. İnat ettim. Ama neyse yine de faydası yok.
My
<laughs> Abi ya.
pedals to the metal.
Orada Twitch atsaydım iyiydi.
Oh, en azından bir kişi. Oha, iki kişi öldürmüşüm. Çok iyi. Aa, Jessie bırak peşime. Ne yapıyorsun? Bak, ultili vuruşumu boşa çıkardı. Bu arada kardeşim Yaren'in sesini duyuyor olabilirsiniz.
For the win.
Şöyle, bence Rosa iyiydi. Rosa ile devam edelim. Yani Rosa ile en azından biraz daha kolay oluyor adam öldürmek. Yani internet yavaş olmasa daha kolay olacak. Oo, adamlar fena bu arada. Şöyle ilk adamımızı aldık. Hadi be. Birinciyi de ben alaydım. Benim 48 canım var. Sana da biraz primo. Helal. İyi bir şey oldu. Buraya. Abi özür dilerim. At bu ulan. Orada dolü atamazlarsa.
Rosa is my name, Botany's my game. For the win.
Abi ya. Bak.
Flower power. Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
İşte bu. İyi gidiyoruz.
Hello, hello, hello.
Hadi bakalım. Run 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 run. Devam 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 devam. Bir kişiyi daha aldık. Çok iyi. Oo oo oo. Brent abi ne yapıyorsun? Aha. Bizim bu sanırım attı golü aynen.
Rosa is my name, botany's my game.
Bir ulti bakayım, bir ulti bakayım. Allah Brent abi ne yapıyorsun da? Allah bul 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 bul. Dol attılar, dol attılar, dol attılar. Abi ya. Neyse.
Rosa is my name, botany's my game.
Ben zaten çok savaş kazanmam mı lazım ama çok fazla da çok satmıyorum yani aslında. Çünkü daha çok savaş topunda 9 düşman yok etmeye odaklıyorum kendime.
Hello, hello, hello.
Allah! Aa sen değil aksesuar atmış. Queen aksesuarının tatlı rüyalar aksesuarını. Aa internet.
Tempest Ferrari.
Hop aldım.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist. Oh, bother.
Oh. Hadi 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 hadi. Hadi bul, hadi bul, hadi bul, atarsın sen, atarsın ya. Helal olsun. Aha attı, tamam. Helal olsun. Çok iyi ve savaş topu görevimiz bitti.
Time to take care of the weeds.
Şimdi bakalım başta mod görevimiz var mıymış? Yokmuş. O zaman şimdi rastgele görevleri deşebiliriz. 5 savaş kazanmam lazım. Bence tek hesaplaşmada Rosa ile 5 savaş kazanabilirim. Bakalım yapabildiğimiz kadar yapalım görevlerimizden. Ama bak hadi hadi.
Hello, hello, hello.
İnternet bugün yavaş. Yani aslında sabah değil, sabah yavaş değildi. Şimdi yavaş. Aha. Bizimki Max bir peni aldı sanırım. Ben şuradan şöyle birazcık yapayım. 3 yükümüz var, daha iyi.
Blimey heck!
Şöyle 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 git şöyle git şöyle. Valla internet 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 şey deliyor.
Leave me alone.
Biraz ulti dolduracak. Heh, bak doldurdu işte. Ben ne dedim? Biraz ulti dolduracak dedim, doldurdu. Hop öğretmenim. Oo, bizim Shelly bu arada adamların içinden geçiyor. Aa! Ama bak sıkıştırdılar, sıkıştırdılar. Bu arada ben daha hiçbir adamı vurmamış mıyım ciddi ciddi? Ha, oyun başından beri ilk defa bir adama vurdum. Zaten boyu alacağım gibi duruyor. Evet, yetişebilirsem umarım yetiştim, aldım işte bak. 6 yükümüz var öyle yalandan. Oh, SPK. SPK ne ya? Bir ulti doldursam iyi. Şimdi ultimizi açtık.
Time to blossom.
Hadi yanlış ulti, yanlış ulti, yanlış ulti. Bismillah.
You're having a laugh.
Ya abi ama aslında bu onun diğer mayını olduğunu biliyordum ama. Bir şey ulti doldurdu. 9 yükü. Ulti vuracak. Bizim bir an ulti vuracak ve alacak. Olsun, biz yine de savaş kazanmış oluyoruz. Üçüncü olarak. Hadi bakalım Rosa'yla yine girelim maça.
Pedals to the metal.
Aha, yanımızda bir Rosa daha var. Bu benden bir yüz ses seviyeli. Senin canı benden daha var.
You're having a laugh.
Hayır, hayır, hayır,
You're having a laugh.
hayır, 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 232 can, 232 can. Ama ya, ama da, ama da, ama da, ama da, ama da, ama da, ama da ya. Neyse bir kere daha değildik.
Rosa is my name, botany's my game.
Orada bu sefer Daryl var. Ve yine bana deliyor, yine bana deliyor. Ama bana mıymış? Aferin.
Run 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 run. Abi Potu seni bu hayattan kurtarayım ben ya. Geçtim Potu'nun yükünü direkt çaldım. Pot aslında güzel karakter ama
Hello, hello, hello.
çok da güzel değil tabii. Gel buraya, gel buraya. Ultin seni kurtarmaz. Ultin seni kurtarmaz aslanım.
Hello, hello, hello.
Hadi bakalım. Bu sefer bir savaş alalım Rosa'yla.
Catches for Ollie.
Hop aldım. Tam mayın patlayacaktı. Ben de başta bir mayın attı. Orada çok iyi oldu. Mayınla patlamadım.
Oh, bother.
Tamam Rosa abla, Rosa abla özür dilerim. Özür dilerim.
Oh, bother. You're having a laugh.
Hayır, hayır. Nasıl öldürdün lan adamı? Evet ve şimdi Rosa'yla ben bu arada savaş kazanmışım. Dördüncü oldum. Bu savaş kazanma anlamına geliyor. Hemen diğer maçımıza da girelim. Evet, orta yük cenneti. Ama biz kenardan kenardan şöyle çok ortalara gitmeden, artistlik kasmamadan ilk bir taktik alalım. Sonra artistliğe gideriz. Şurada bir Rico var. Bu arada ben dönmedim. <laughs> Yani dönme hareketi yaptım ama dönmedim. İki Bo birbirini öldürdü. Garip bir olay. Neyse bu yükü de alalım. Ve şimdi ortaya gidip artistlik yapma zamanı. Hop. Şu iki yük aldık. Ve şunu da aldık. Çok iyi.
Hello, hello, hello.
İkiden daha iyi. Hop şu iki yükü de aldık. 9-10 yüklü Rosa. Bağlı bir şey. Aha şurada da iki yük var. Hadi gel buraya. İşte bu. Abi vursam ne olur lan?
Hello, hello, hello.
Kaç neyle kaldık? Daryl'la kaldık. 10.200, 11.280 canım var. Adamın 8.800 canı var. Yulufu da sarılırız. Hiç sorun değil. Ve bu sefer bir birincilik geliyor ve Rosa'yla olan görevimizi de tamamladık. Yani artık Rosa'mızı bırakabiliriz. Çok güzel maçlarımız oldu ama yapacak bir şey yok. Aa, 3 puanı vermiş. 3 puanlarını falan alıyorum. Ne varsa ben daha çok Surge'e veriyorum, Surge'ü maksimum için ama bu sefer başta bir şey verelim. Neye verelim mesela? Tolda verelim. Aynen.
Ne olacak yani? Şimdi bakalım. Boğul'la görevimiz var. Brock oynayalım ya.
Time to move to the boombox groove.
Brock'la neyde şey kazanabiliriz? Maç kazanabiliriz. Tuşatma olmaz zaten. Tuşatma çok uzun sürüyor. Neyse biz bir tek hesaplaşmayı yine direlim. Aynen öyle dirdik.
It's time to level up.
Aşağıda bir tane bull var. Tamam bu. Hop bir tane vurdum. Aha öldür beni diyor lan. Abi abi özür abi özür dilerim. Abi ya öldür beni dediğini sandım birden. Bazen öyle diyorlar ya. <laughs> Neyse bir kere daha direlim Brock'la. Brock'la da 3 savaş kazanmaması lazım da. Zor.
Gotta get that loot.
Of, altta bir tane Jetty var.
Let's do this.
Abi neden böyle şeyler gelmek zorunda?
Brock is OP.
Şunu biraz vuralım. Hop, bir tane daha vurdum.
For real?
Onun canını ben azaltmıştım.
Yeah, turning up the boombox. Ooh, you got destroyed.
Oh, CD mi?
Oh, no, you didn't.
4 yükümüz var, çok iyi. Bu arada maçı aldık. Yani şu anda ölebiliriz.
Gotta flex.
Ha, yeter. Aha bir tane daha 4 yüklü Bulut.
Move those feet to the boombox beat.
Oh oh oh.
I was lagging.
Aldı lan adam. Neyse biz zaten maçımızı kazandık. Devam edelim Brock'la. Bu son maçımız olsun artık.
Game on.
Çünkü 15 dakika olmuş zaten. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Evet. Bir vuruş daha ve bir vuruş daha. Çok iyi. Oo, oha Buzz. Buzz'lar çok, Buzz çok iyi karakter ya. Bazen bir şey diyeyim mi? Şu anda aşırı korkuyorum. Bir de bir ulti doldurursa öf. Donduruyor ya yakını dirip, çok kötü. Zaten yakından adamın içinden geçiyor. Gel buraya, gel buraya, gel buraya Piper. Gel buraya Piper.
Easy.
İşte bu.
Rocket Rain!
Oy dondururdu. Vallahi dondururdu, alırdı. Şu bazı bir şekilde almam lazım şöyle uzaktan uzaktan. Çünkü çok tehlikeli, altı yüklü. Neden şu pen çok şey. Çok tehlikeli, 8 yüklü. Abi neden böyle güçlü taraftarlar hep böyle çok fazla şeyi toplamak zorunda? Toplamak zorunda. Yes. Oradan Rito'yu da aldık ve birinciliğimizi elde ettik. Neyse arkadaşlar, artık ben bu görevleri video dışı bitirmeye çalışırım. Görüşürüz diyorum. Başka bir şey demiyorum. Harika bir video oldu.